Durun arkadaşlar, başladı. Herkese merhaba arkadaşlar. Biraz önce yine kayıt yapmıştım. Kayıtım bozuldu arkadaşlar. Şimdi yine kayıt yapıyorum. Yine kayıt yapıyorum işte. Ya onu arkadaşlar her zaman dediği bir Red Ball dördün ikinci bölümünü çekemedim ya. Lan hadi açılsana ya. Küfür ede- edeceğim şimdi açılmıyor, açılmıyorsa. Bunun anlamı da ne ki arkadaşlar? Birden on bire kadar gelmiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle. on, on ikiden kaça kadar geleceğim, geleyim arkadaşlar? Hmm. on ikiden yirmi üçe kadar geleceğim ya arkadaşlar. Durun arkadaşlar. <clears throat> Diğer oyunları bakalım oynayacak mıyım arkadaşlar? Ee, Red Ball dördün ikinci bölümündeyim. Aslında Red Ball dördü bebekler oynuyor ama aslında e, büyükler de oynayabiliyor. Mesela Shadow Fight iki, ikide çekeceğim yakında böyle. Lan hadi gitsene arkadaşlar. Kaç saattir gidemiyorum. Şöyle. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Ee, vi-, videoya yorum, video, videoyu like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlar like, e, b, b like atın, yorum yazmayı. Arkadaşlar çıldıracağım ya. Neden geriye geriye? Tablet tutukluluk yapıyor arkadaşlar arada. Ee, bunun için özür dilerim. Arkadaşlar bu sesler de, e, şeyden geliyor. Üst komşudan geliyor. Nedense. Ya yanma abi ya. Arkadaşlar çıldıracağım. Oha arkadaşlar ya. Arkadaşlar dört kere yandım. Abi, bir daha yanıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar altı kere yandım, hiçbir şey olmuyor. Çünkü arkadaşlar ama dokuz yüz doksan dokuz kere yansam, ee, Red Ball dört on beş can ya, ya abartmayalım da. Yani gerçi Android oyun ku-, yok. Play Store'dan ya da App Store'dan da indirebilirsiniz. Ben Android oyun kulüpten indirdim. Siz nereden indiriyorsanız indirin. Yani arkadaşlar şimdi e, arkadaş geriye gidip duruyor. Benim de sağ ayağım ağrıyor. Hadi gel gel beni kovalasana hadi. Abi pis bu ya, pis. Git pis. Pis git. Şöyle oynayalım. Arkadaş yedi kere yandım. Gel. Gel. Gel vur. Gel vur. Gel vur. O. Kapak değilsin lan. Neyse arkadaşlar. E, videolarımda küfür etmiyorum fazla arkadaşlar. Ama Brawl Stars videosunda küfür etmiştim. Pişman olmuştum arkadaşlar. Bazı yorumlara ee, sen küfür e, bazı yorumlarda bana dalga geçmişlerdi. Ben de onları YouTube'da e, engelledim arkadaşlar. YouTube'da engelledim. E, şu cam da yanıyor. YouTube'da engelledim onları. E, ama arkadaşlar hayır. Biz sekiz kere düştük arkadaşlar. yirmi kere düşüyoruz ama video bile gelmiyor arkadaşlar. Sınırsız olduğu için. Of, oraya arkadaş sonunda oldu. Benim tabletim kastığı için arkadaşlar. Hmm. Aslında ben tabletten video çekecektim. on kere yandım arkadaşlar neredeyse. Ee, yana yana gidiyoruz. Ee, yani çok da yanılmaz. Arkadaşlar ya. Hadi. Hadi arkadaşlar. Lan bozulmasana. Arkaya vurup vurup duruyorum. Ama siz tabletinize ya da telefonunuza zarar vermeyin kasıyorsa. Ben zarar veriyorum. Çok kötü olduğu için zarar veriyorum. Yoksa vermezdim. Hadi. Hop. Boss diyor. Ark lan lan bir dur. Ha, tamamdır. Videolarda da lazım oldu. Boss geldi arkadaşlar. Boss geldi. Hemencik aa, bir tane vurdum. Abi. Evet arkadaşlar. Ya ya video çekiyorum, bir git ya.
Video mu çekiyor?
Evet video çekiyorum.
Tamam hadi.
<laughs> Lan yenileceğim bak, yenileceğim zaten ama sınırsız canım var. Neyse ya bana vurup vurup duruyor ya. Ya öldüm ya. Senin yüzünden e, yandım da. Neyse arkadaşlar. Lan ben yine vururum lan. Hadi bakayım. Ben al bakalım. Lan arkadaşlar dikkatli olalım. Hadi aya diye yirmi otuz kere yandık arkadaşlar. Lan ikisini bir araya getirdi. Hadi gel gel gel. Arkadaşlar bir video çekeli yedi dakika oldu ya. Lan arkadaşlar iki canım birden gidiyor. Zaten arkadaşlar ben bilerek ölüyorum ya. Ya ölmeyelim hadi. Ya arkadaşlar gitme ya. Bu tablet altı senelik aslında arkadaşlar. altı senelik tablet kasıyor arkadaşlar. Ben anlayamadım ki. yedi senelik tabletler bile kasmıyor. altı senelik tabletler kasıyor. Benim tabletim kötü mü yani? Ya art ya bu senin, neyse arkadaşlar küfür etmeyelim ya. Küfür edecek haldeyim ama küfür etmiyorum. Küfür etmiyorum. Arkadaşlar ya sinirim, sinirimi bozdu bu tabletle boss ya. Tablet tablet sen kimi? Neyse arkadaşlar boş yapmayalım. Lan of arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar sinirlenmeyelim. Şimdi ben ortadayım. Kimi yakalarsam, kimi yok etsem yok edeceğim. Ya arkadaşlar Bursa gidecek. Ya bir canım kalacakmış zaten.
Alın bakalım. Arkadaşlar şimdi zıplıyor. Biraz daha zıplarsa arkadaşlar zıpladı. Ya arkadaş üstüme gelme bak, üstüme gel. Al bakalım. Kızdırdım onu arkadaşlar. Bir canım kaldı, bir canım. Bir tane daha canı kaldı arkadaşlar. Hadi ya. dokuz dakika çektim bir videoyu. Yes arkadaşlar ya. dokuz dakika kırk sekiz saniye oldu be. Neyse arkadaşlar, ee, çok yoruldum. Ee, bu kadar bölümde aslında ben çok yanmasaydım bu tablet mal tablet e, yok yok arkadaşlar küfür etmedim. Sinir bozucu tabletten, sıkıcı mı sinir bozucu tablet yüzünden yirmi iki, yirmi üç level'a gelecektim. yirmi iki mi yirmi üç mü yirmi dört mü o level'lara gelecektim ama şu sinir bozucu tablet yüzünden on üç dört level üç dört level dört level geldim. on ikiden on beşe kadar yaptım. Neyse arkadaşlar, bu bir bal dördün daha bölüm yeşil tepeleri tamamladık. Ee, daha fazla bölüm gelmesini istiyorsanız ee, kanalıma abone olup bildirim açmak için ee, beğenmeyi, beğenip e, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Ha, hadi görü, hadi görüş, hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar. Ne oldu?